Horoz ile İnci Masalı. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal iken, pireler berber iken, ben bağda üzüm bekler, derelerde eşeğime odun yükler iken. Çok eski zamanlarda küçük bir çiftlik varmış. Bu çiftlikte bir horoz yaşıyormuş. Bu horoz çiftlikte diğer hayvanlarla birlikteymiş. Çiftliğin sahibi bu hayvanları doyurur, onlara çok güzel bakarmış. Günlerden bir gün çiftliğin sahibi kısa bir süreliğine de olsa geziye çıkmış. Ve geziye çıkmadan önce de bir arkadaşından çiftlikteki hayvanlara yem vermesini istemiş. Çiftlik sahibi gezideyken arkadaşı her gün gelip hayvanlara yem veriyormuş. Fakat bir gün bu adamcağız hasta olmuş ve hastalandığı için de birkaç gün çiftliğe gelip hayvanlara yem verememiş. Aç kalan horoz artık açlığa dayanamamış ve çiftlikten çıkıp ormanda kendisine yiyecek bir şeyler aramaya başlamış. Ağaçların, çalıların altını eşeleyen horoz epey eşeleyip kazdıktan sonra bir yerde parlak bir inci bulmuş. İnciyi bulmuş bulmasına da bizim horoz inciden anlamazmış. İnciyi görür görmez de şöyle düşünmüş. Keşke seni bulacağıma küçücük bir mısır tanesi bulsaydım da şu karnımı doyursaydım. Böyle dedikten sonra da inciyi gagalamaya devam etmiş. İnciyi gagaladıkça inci paramparça olmuş. Horoz incinin değerini bilmeyip onu paramparça ettikten sonra ormanda gezip toprağı eşelemeye devam etmiş. Sizin etrafınızda da böyle insanlar vardır mutlaka. Elindeki şeylerin kıymetini bilmezler. Onları berheva ederler. Siz siz olun, sahip olduklarınızın kıymetini bilin. Sonra horozun düştüğü duruma düşmeyin. Bu anlatılanlar kulağınıza küpe olsun. Bu masalımız da burada bitmiş.
Atmaca ve Güvercinler Masalı. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben dedemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Eski zamanlarda uzak ormanların birinde bir atmaca yaşarmış. Bu atmaca ormanda çevik hareketleriyle tanınan yırtıcı kuşlardan biriymiş. Atmaca küçük yapılı olmasından dolayı ağaçların arasında büyük bir hızla uçar ve avlarını da büyük bir çeviklikle yakalarmış. Bu çevik ve hızlı atmaca bir gün ormanda kendisine av aramaya çıkmış. Kendisine av ararken ormandaki büyük bir açıklığa ulaştığında oradaki güvercinleri görmüş. Güvercinleri görünce de ağzı sulanmış bizim atmacanın ve kendi kendine bugün yemekte taze güvercin var demiş. Böyle dedikten sonra da dalmış güvercinlerin arasına. Atmaca güvercinlerin arasında bir sağa bir sola hamle yaparak güvercinleri yakalamaya çalışmış. Ama nafile. Ne zaman güvercinlerin üzerine atılacak olsa güvercinlerin hepsi birden bir tarafa kaçışıp uçuşuyorlar ve atmacadan uzaklara gidiyorlarmış. Ne yapsa başarılı olamayan atmaca, acaba benim gölgemi görüyorlar da o yüzden mi yakalayamıyorum ben bunları demiş atmaca. Böyle söyledikten sonra da güvercin avını bırakıp yuvasına geri dönmüş. Ertesi gün hava sisli olunca atmacanın aklına hemen güvercinler gelmiş. Ve büyük bir umutla tekrar ormandaki açıklıktaki güvercinlerin yanına gitmiş. Tabii ki onları avlayıp karnını doyurmaya. Atmaca sisli havada güvercinleri bir bir avlar, karnımı doyururum diye düşünmüş. Ama yine amacına ulaşamamış. Önceki günkü gibi ne zaman güvercinlerin arasına dalsa güvercinlerin hepsi birden atmacadan kaçıveriyorlarmış. Atmaca bir türlü bir güvercin yakalayamıyormuş. İki gündür aç olan atmaca son çare hileye başvurmuş.
Atmaca gidip bir ağaç dalına konmuş ve güvercinlere şöyle seslenmiş. Kardeşlerim, her gün korku ve endişe içinde yaşıyorsunuz. Buna ben de çok üzülüyorum. Halbuki huzur içinde yaşamak sizin de hakkınız. Bunu istemez misiniz? Güvercinler atmacanın bu söylediklerini duyduktan sonra hep bir ağızdan gul gul guldayarak "İstemez olur muyuz? Tabii ki isteriz" diye karşılık vermişler. Atmaca da "O halde sizlere bir önerim var. Eğer beni kendinize kral seçerseniz ormanda göklerin hakimi olduğumdan size kimse dokunamaz, zarar veremez" demiş. Saf güvercinler de atmacanın kendilerini düşündüğüne inanmış ve onu kendilere kral seçmişler. Atmaca da böylece emeline ulaşıp kral olmuş. Kral olmuş olmasına da kral olur olmaz da ilk buyruğu her akşam yemeğinde kendisine bir güvercin ikram edilmesi olmuş. Bu buyruğu duyan güvercinler ne yapacaklarını bilememişler. Yağmurdan kaçarken doluya tutulmak bu olsa gerek. Güvercinler korkarak yaşamaktan kurtulmayı isterlerken kendi elleriyle atmacaya bir bir yem olmuşlar. Ee, düşünüp taşınmadan bir teklifi kabul ederseniz olacağı budur. Bu masalımız da burada bitmiş. Köle ve Aslan Masalı. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben bağda üzüm bekler, derelerde eşeğime odun yüklerken. Bir zamanlar zalim bir adamın bir kölesi varmış. Bu zalim adam köleye çok kötü davranıyormuş. Ona çok ağır yükler taşıtıyor. Bunun karşılığında da sadece karnını doyurması için yemek veriyormuş. Zavallı köle sonunda bu adamın zulmüne dayanamamış, kaçmaya karar vermiş. Bir gün fırsatını bulmuş ve ormana kaçmış. Köle çaresiz bir şekilde ve endişe içerisinde ormanda dolaşırken bir aslana rastlamış. Aslanı görünce ne yapacağını bilememiş. Korkudan dizleri titriyormuş kölenin.
Bir ara kaçmayı düşünmüş ama sonra bundan vazgeçmiş. Çünkü kaçarsa aslanın onu yakalayacağını biliyormuş. Sonra aslanın garip sesler çıkardığını fark etmiş köle. Biraz cesaretini toplayıp ona az yaklaşınca da aslanın ayağında bir diken olduğunu görmüş. Aslan acıklı bir sesle pençesini köleye doğru uzatmış ve köle bütün cesaretini toplayıp aslanın pençesindeki dikeni çıkarmış ve pençesindeki küçük yarayı da iyileştirmiş. Aslanın inlemesi durmuş ve köleye büyük bir minnettarlık göstermiş. Bir köpek gibi kölenin etrafında dolanmış, kuyruk sallamış, ellerini yalamış kölenin. Daha sonra aslan köleyi kendi yaşadığı küçük mağaraya götürmüş. Aslanın yarası kısa zamanda iyileşince de her gün köleye çeşit çeşit avlar yakalayıp getirmeye başlamış. Köle artık onun sahibi gibiymiş. Her fırsatta aslan köleye minnettarlığını gösteriyor ve en güzel yiyecekleri avlayıp köleye getiriyormuş. Beraber avlandıkları bir gün ormanda av için dolaşan avcılar ikisini birden yakalamışlar ve saraya götürmüşler. Avcıların saraya götürdüğü aslan ve köleyi hemen oradaki askerler ayrı ayrı kafeslere koymuşlar. Aslana uzun bir süre yiyecek verilmeyecek ve aç bırakılacakmış. Bizim köle de her şeyden habersiz kafeste birkaç gün geçirmiş. Sonra gösteri günü gelmiş çatmış. Gösteride bütün halkı bir yerde toplamışlar ve kralın da katılmasıyla gösteri başlamış. Gösteride ne mi olacakmış? Gösteride köleyi aslana yem edeceklermiş.
Önce köleyi kafesinden çıkarıp meydana salmışlar. Ardından da birkaç gündür aç bırakılan aslanı küçük kafesinden bırakmışlar. Meydana çıkan aslanı bütün kalabalık meraklı gözlerle seyrediyormuş. Bütün herkes aslanın bir an evvel adama saldırıp onu parçalamasını bekliyorlarmış. Kalabalıkta büyük bir gürültü arasında aslan kükreye kükreye adama doğru yaklaşmış. Fakat kölenin önüne gelince de hemen sahibini tanıyıp onu kucaklarcasına ona sarılmış. Bütün kalabalık aslanın bu yaptığına çok şaşırmış. Aslanın bir anda avına saldırıp onu paramparça edeceğini beklerken aslan bir köpek gibi adama sevgi gösterisinde bulunuyormuş. Kral böyle bir durumu ilk defa gördüğü için o da çok şaşkınmış ve hemen köleyi huzuruna çağırmış. Kral huzuruna gelip önünde eğilen köleye kim olduğunu sormuş. Köle de başından geçenleri eksiksiz bir şekilde krala anlatmış. Onun hikayesi kralı ve beraberindekileri çok etkilemiş. Kral da sonunda köleyi serbest bırakmış. Aslanı da özgür bir hayat yaşaması için ormana bıraktırmış. Köle ve aslan birbirlerinden ayrılmışlar ama ikisi de mutlu bir hayat sürmüşler. Ne demiş şair? Dünyayı güzellik kurtaracak. Güzel, iyi işler yapanlar elbette bunun mükafatını alırlar. Bu masalımız da burada bitmiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri masalı dinleyenlere, biri köle ve aslana, biri de masalı anlatana. Kanalıma abone olmak bedava. Lütfen kanalıma abone ol ve videoyu beğen.